Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Profesör Aydal uyardı, Türkiye-Rusya ilişkileri her an bozulabilir. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırılarına ilişkin uyarılarda bulunan Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Doğan Aydal, Rusya'nın Ukrayna işgalinin, başta Türkiye olmak üzere Karadeniz'de kıyısı olan ülkeler için ciddi problemlere yol açacağını söyledi. Rusya'nın iki bin on dört yılında Kırım'ı yasal olmayan bir şekilde ilhakı Ukrayna'ya çok şeyler kaybettirmişti, diyen Profesör Aydal, Ukrayna, deniz kuvvetlerini güçlendirmek için yaptığı tesislerin yanı sıra Ukrayna doğalgaz petrol şirketi olan Naftogaz Kırım'daki bütün yan kuruluşlarını ve milyarlarca dolarlık ekipmanlarını da Rusya'ya terk etmek zorunda bırakılmıştı. Naftogaz, Kırım olayından sonra bile Ukrayna kıta sahanlığı içinde kalan ve Romanya'da keşfedilen Neptün ve Türkiye'nin bulduğu Tuna bir doğalgaz sahasının kuzeyinde otuz iki ruhsat alanında doğalgaz araştırması yapıyordu, ifadelerini kullandı. Rusya'nın Azak Denizi'nin bütün kıyılarını işgal ederek Azak Denizi'ni Rus denizi yaptığını belirten Aydal, bu işgalin ve yeni çizilecek kıta sahanlığı sınır haritasının Ukrayna'yı etkileyen çok önemli yönlerinin yanı sıra, Karadeniz kıta sahanlığında, NATO üyesi olan Türkiye, Romanya hatta Bulgaristan olmak üzere Batı yanlısı Gürcistan'ı da etkileyecek pek çok yönü bulunmaktadır. Özellikle Romanya-Rusya, Rusya-Türkiye, Ukrayna-Romanya sınırlarının tartışmalı olacağı düşünülmektedir. Rusya'nın Romanya-Ukrayna arasında bulunan Yılan Adası'nı işgali de bu problemleri daha karmaşık hale getirecektir, dedi. Profesör Aydal, T P A O ile ortak iş yapan ve belli ruhsat alanlarına sahip ExxonMobil ve Petrobras şirketlerine verilen ruhsat alanlarının mülkiyetlerinin de değişme ihtimali olmasının, ayrıca düşünülmesi gereken önemli bir konu olduğunu söyledi. Türkiye'nin olası sorunlara karşı hazırlıklı olması gerektiğini vurgulayan Profesör Aydal, şunları söyledi: yeni harita gerçekleştiğinde, Rusya ile komşu olacağımız sınırlarda sadece doğalgaz, petrol muhtemel alanları sebebiyle değil, balıkçılık konularında da birçok yeni problemin oluşması kaçınılmaz olacaktır. Bazı konularda Ukrayna ile anlaşmak çok kolayken, Rusya ile anlaşmanın kolay olmayacağı rahatlıkla tahmin edilebilir. Başta Cumhurbaşkanımız ve Dışişleri Bakanlığımız olmak üzere, ilgili bütün yetkililer, çok yakın bir zamanda karşımıza çıkması kaçınılmaz olan bu probleme şimdiden hazırlıklı olmalıdır, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.